Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Xiaomi cihazlarında Mi hesabı üzerinden yedekleme nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle cihazımızın ayarlarına girip buradan bir Mi hesabı oluşturmamız gerekiyor bu kısımdan. Ardından Mi hesabını oluşturduktan sonra Mi hesabını basit şekilde oluşturabilirsiniz. Genelde telefon numarası üzerinden oluşturursanız bir tane de ayrıyetten bir kurtarma telefon numarası eklerseniz sizin için iyi olur. Sonradan bilgilerinizi geri almakta sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü telefon numarası bazen iptal olabiliyor, kaybolabiliyor. Kurtarma telefonu da eklerseniz cihaza sıkıntı yaşamazsınız. Hızlı bir Wi-Fi olursa yedekleriniz daha hızlı şekilde yedeklenir. Şimdi arkadaşlar bu bölüme geliyoruz. Mi hesabını açtık. Mi hesabını açtıktan sonra dediğim gibi buradan tekrardan göstereyim. Ayarlara giriyoruz. Buradaki Mi hesabı kısmına geliyoruz. Mi hesabı kısmına giriyoruz. Gördüğünüz gibi Xiaomi Cloud yazıyor. Xiaomi Cloud kısmına basıyoruz. Ardından burada size sadece 5 GB yer verir. Fazlasını vermez. Fazlası ücretlidir arkadaşlar. Ücret verip satın alabilirsiniz. Ardından burada neleri yedeklemek istiyorsanız onları açabilirsiniz. Ben galeri çok yer kapladığı için ben galeriyi kapattım. Çünkü 5 GB'ın üstünde oluyor. Çok yer kaplıyor. Ben galerimi genelde Yandex Disk kullanıyorum. Yandex Disk'e atıyorum. Yani otomatik senkronizasyon yapıyor. Onu da Google Play'den Yandex Disk yazarak indirebilirsiniz. Fotoğrafları sadece oraya alabilirsiniz. Benim gibi yapabilirsiniz. Benim orada 250 GB yerim var. Oraya aktarıyor. Şimdi buradaki 5 GB'a kadar yedeklemek istediğiniz verilerinizi arkadaşlar buradan seçiyorsunuz. Ardından burada notlar, Wi-Fi, takvim, Bluetooth, sık kullanılan ifadeler hepsi yer alıyor. Hızlı senkronizasyon, yani gerçek zamanlı hemen bir video çektiğinizde, resim çektiğinizde ya da rehbere birini eklediğinizde hemen bu şekilde bunu açtığınız zaman hızlı şekilde senkronizasyon yapar. Şimdi nasıl yedekleyeceğiz? Burada senkronizasyon yazıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya Tıkladığınız zaman evet, şu anda senkronizasyon başladı. Bunun bitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Senkronizasyon bittikten sonra şu anda mesela gördüğünüz gibi mesajları senkronize ediyor. Kişiler senkronize edildi. Arama geçmişi senkronize edildi. Ben onları açmıştım. Notlar senkronizasyon yapıldı. Wi-Fi senkronizasyon yapıldı. Takvim senkronizasyon yapıldı. Sık kullanılan ifadeler senkronizasyon yapıldı. Bu şekilde bittiği zaman arkadaşlar, senkronize edildiğini gördükten sonra dediğim gibi burada hızlı bir internet, hızlı bir Wi-Fi olursa çok hızlı şekilde senkronizasyon yapar. Ama dediğim gibi galeri bende kapalı olduğu için hızlı yaptı. Ama galeri açık olduğu zaman bu süre biraz daha uzayacaktır. Ve dediğim gibi burası 5 GB'a kadar senkronizasyon yapmaktadır. 5 GB'ın üzerinde burada gördüğünüz gibi VIP var. Buradan daha fazla oraya tıklayıp daha fazla yer satın alabiliyorsunuz. Daha fazla yer satın alıp kullanabiliyorsunuz. Ama o da herhalde ben hiç kullanmadım. Aylık olarak kullanılıyor. Gördüğünüz gibi yıllık tarife var. Günlük 0.27 dolar burada. Mega tarife var. 200 GB. O da yıllık tarife günlük 0.87 diye geçiyor. Ultra var 2 TB'a kadar. O da günlük 2.6 dolar diye geçiyor arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Teşekkür ederim. Çünkü genelde hani cihazı unlock yaparken cihazın içi silindiği için çok sıkıntı yaşıyoruz. Sıkıntı yaşamamak için bu şekilde Mi hesabına yedekleme yapabiliriz. Yani WhatsApp hariç arkadaşlar, WhatsApp'ı yedeklemez. WhatsApp'ı yedeklemez. Onu ayrıyetten yedeklemeniz gerekiyor. Ama diğer işte buradaki yazılan her şeyi yedekler. Burada gördüğünüz bütün galeri, mesajlar, kişiler vesaire bunların hepsini yedekler. WhatsApp'ı nasıl yedeklerim diyorsanız arkadaşlar WhatsApp'a girmeniz gerekiyor. Ara giriyoruz. Tekrar göstereyim şuradan. WhatsApp sohbetler kısmından WhatsApp ayarlar sohbet kısmına giriyoruz. Sohbet yedeği tıklıyoruz. Burada size seçenekler sunuyor arkadaşlar. Burada da Gmail'e yedek alabilirsiniz. Gmail'e yedek yani alırsınız ama bu Gmail'i unutmamanız gerekiyor. Bu yedeği, bu Gmail'i unutursanız şifresini vesaire sıkıntı yaşarsınız. O yüzden Gmail hesabını unutmayın. Mutlaka Gmail Hesabını bildiğiniz, yani şifresini bildiğiniz bir Gmail girin buraya. Ardından burada yine size seçenekler sunar. Günlük, sadece dokunduğunda, asla gibi seçenekler sunar. Anlık yedeklemek istiyorsanız hemen buradan yedekleye tıklayıp yedekleyebilirsiniz. Benim şu anda 1.3 GB gibi bir yedeğim var. Başka bir bilgisi, yani başka bir telefona geçtiğim zaman iPhone değil de Android üzerinden konuşuyoruz. Çünkü WhatsApp yedekleri Android'den Apple'a, yani iPhone'a geçmek ya da iPhone'dan yani Apple'dan Android'e geçerken WhatsApp yedeğini almak çok zor. Hatta alınmıyor diye biliyorum. Ben birkaç kere denedim, başarılı olamadım. Çok sıkıntılı. O yüzden Android'den Android'e geçerken arkadaşlar buradaki yedeğiniz aynen diğer cihaza gelir veyahut da format attıktan sonra tekrardan Gmail'inizi buraya girersiniz. Veyahut da ilk kurarken size sorar. Gmail'ini ayarlardan girdiğiniz hesabı girdiğiniz zaman izin ver deyip atla demeyip de izin verirseniz Gmail hesabını buraya girip veyahut da ilk başta girip yedekleme izin ver diye izin verirseniz ona direktmen cihazın eski yedekleri gelir format attığınızda veyahut da telefon değiştirdiğinizde. Buradan da yedekle dediğimizde cihazı direktmen WhatsApp'ını yedekler. Burada da size seçenekler sunuyor. Sadece Wi-Fi ile veyahut da mobil veri ile. Bu da aşağıda da videoları da dahil edebiliyorsunuz bu yedeklere. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim. Beğendiğiniz ve yorum yaptığınız, abone olduğunuz sürece teşekkürler, iyi günler.